Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol şanslar. İyi akşamlar. Evet. Beklediğimiz gün geldi. Gazi koşusu. Şans bütün atların yanında olsun diyorum. Ayakları düz bassın, hak eden kazansın diyorum. Çok da fazla uzatmıyorum. Dördüncü koşudan ikinci altılı ganyan başlayacak. Grup 1 Haliç koşusuyla başlıyor. Ben bu yarışta ilk şansı 4 numara Kuzey Kafkasyalı'ya veriyorum. Ondan çok etkili yarış bekliyorum. Sonrasında 9 numaralı Yamanlar Bey ideal mesafesinde koşuyor. 6 numaralı Şarpa ideal mesafesinde koşuyor. 7 numaralı Ulan Bator ve 8 numaralı Vernaza. Bu 5 at bende önde. Altılı hikaye genelinde. Büyütmek isteyen arkadaşlar 3 numaralı Asafet, 1 numaralı Aliyan, 2 numaralı Ardaşa ve 5 numaralı Ritim Divam olarak, yani hepsi olarak yapabilir. Ama ben 5 atı önde tutuyorum. Kim bunlar? 4, 9, 6, 7, 8. Altılı ganyan ikinci ayağı grup 1 Anafartalar koşusu. Yani ben bu yarışta 17 numaralı Kaotik'te başlayacağım. Yani son çim yarışlarını ölçü almıyorum. Kesinlikle, kesinlikle yani sentetikte çok farklı koşuyor bu at. İlk şansı ona veriyorum. Sonrasında 12 numaralı Ontario. Bu atın da son çim yarışları kesinlikle ölçü almıyorum. Yani çok farklı bir yarış koşacağını düşünüyorum. Sonrasında 16 numaralı Winstore. Yani bu attan da çok iyi yarış bekliyorum ben. 10 numaralı Litocoin uzun mesafe sentetikte her zaman başarılı olacaktır. Bitcoin kardeşi. 3 numaralı Keigner önde boş kalırsa çok farklı koşacaktır. 9 numaralı Like the Star bekleme yapmayı öğrendi. Bugün çok ters yarış yapabilir bekleme yaparak. Kesinlikle kuponlarda bulunsun. Ve son hafta 8 numara Koca diyorum. O hatta son yarışta startta çok fazla kaldı. Sonları çok iyiydi. Geldi ikinci oldu. Bence ona da bir çarpı atalım derim ben. Gazi koşusu Burgaz'la başlayacağım ben Gazi koşusu yorumlarıma. Yani Gazi, yani Burgaz Ahmet Çelik'in tam istediği at tipi. Yani istediği zaman hızlanıyor. İstediği zaman durdurabiliyorsun. Yani komutlara anında uyabilen bir at. Bence Ahmet Çelik gene 4-5 dönecektir. Yürü, yürü dediğinde yani yürüyüp bir anda 3-4 boy alıp avantayı yarışı kazanmak isteyecektir. Bence yapabilir. Bence yapabilir. At uygun çünkü. At onun istediği tipe uygun yani. Yani ben Gazi favorim Burgaz. Sonrasında 14 numara Real Runner. 6 numaralı Gülüm Osman. Ya bu at var ya, sülalece uzuncu bir at. Uzun çimci. Sülalece yani. Popüler Demir, Mayginette, ta nerelere, Nur Sultan nerelere kadar gidiyor. Tam bir uzun çimci at. Aradan sonra eğer ki bir tane uzun çim gösterseler de ata, ben onu favori olarak gösterecektim burada. Sadece uzun çim göstermedikleri için 3. sırada şans veriyorum. 1 numaralı Anadolu Aslanı uzun mesafede her zaman söz sahibi olacak bir at. 21 numaralı İllüzyon Yani kesinlikle uzun mesafe çim atı. Pistte biraz yumuşak olursa, çünkü kaç günden beri yağış var. Elbet tam kuru olmayacaktır. Yumuşak pistte daha iyi koşar bu at. Ve son olarak da 11 numaralı Mamba Forever diyorum. Gazi koşusu sıralamam 3, 14, 6, 1, 21, 11. Altılı Ganyan'ın 4. ayında Grup 2 Zübeyde Hanım koşusu. Bu yarışta 9 numaralı Malama Hoca ile başlayacağım. Bu at aradan sonra gördüğü yarışlarıyla ben artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Stiline uygun jokey biniyor. Gökhan Kocakaya yani tam yerinde bekleyecektir. İstediği zaman yürüyebilecek bir at. Çünkü formu muazzam. 9 numaralı Malama Hoca ters koşacaktır. Sonrasında 8 numaralı Luna Lovegood, 4 numaralı Flashing Girl ve son olarak da 12 numaralı Tlastromas. Bu hatta Gazi koşusundan sonra bir türlü kendisine gelemedi. Ama aradan sonraki yarışını ben çok beğendim. Bugün ters koşabilir. Yani sıralama verecek olursam bu yarışı 9, 8, 4, 12. Altılı Ganyan 5. ayında Demir Perde ve Kara Mustafa'yı, yani aradan sonra Kara Mustafa yani yarışlarında kazanacak kıvama gelemedi ama bence uzun mesafe atı değil yani Kara Mustafa. Uzun mesafeyi eksik koşuyor. Yani ben bu yarışta Demir Perde'yi çok çok önde tutuyorum. Yani çok çok önde. Yani yarışta süratli gidecektir. İstediği yarış şartları oluştu yine. Son yarışında da son yüze kadar yol bulamadı. Yol bulamadı. Yani son yüzde buldu ve yarış kazandı. Bugün o trafik sorunu da yaşamazsa daha erken gidecektir ve kazanabilir. Demir Perde yani ikinci bir tek ararsanız Demir Sona'ya da tek vereceğim çünkü. Demir Perde'yi tek atabilirsiniz. Tek rakip önereceğim. O da 6 numaralı Kara Mustafa. Altılı sonra 9 numaralı Light of Darkness Banko. Yani bu atın son yarışını da zaten kazanırdı. Yani kısrak koşusunu çok dışarılardan dolanmak zorunda kaldı. Sprint kulvarını iyi ayarlayamadı Özcan Yıldırım o gün. Eğer ki o gün de içerilerden dönebilseydi o gün de kazanırdı zaten. O kadar yol kat etmesine rağmen gelip potada bir boy geride 3. oldu. Ben bugün 6. kulvar çekmiş bir Özcan'ın düzlüğe yakın içeride bir yer tutup bu yarışı rahat kazanacağını düşünüyorum. Sonunda 9 numaralı Light of Darkness yanına at önermiyorum. Yani İstanbul 2 şablonu bu şekilde. Şans yanımızda olsun diyorum. İyi akşamlar.